Yedi tanesi yol boyu geliyor.
Evet.
Dört inek, dört buzağı, alt tarafta sığır yolunda da siller var.
Selamünaleyküm. Arkadaşımın evinde süt pişirmiş.
Orada kaç tane bilmiyorum.
Büyük bir tencerelerde. Sobanın üzerinde güğümlerde su ısınmış.
Ben oldu bir şey olmadı.
İlknur'um ne olacak bunlar?
He?
Bunlar?
Bunlar yoğurt olacak, tereyağı olacak. Yoğurdu keş olacak, üstü tereyağı olacak.
Ha.
Işık yakayım mı?
Ha bunlar süt. Ha?
Işık yakayım mı?
Bilmiyorum ki. Görünüyor mu? Bir yak bakalım.
Bir tanesi yol boyu geliyor. 3 inek, 4 buzağı, 6 taraf, alt tarafta sığır yolunda da ziller var.
Oo. Evet.
Orada kaç tane bilmiyorum.
Şimdi arkadaşım. Bu ne? Torba yoğurdu da olacak değil mi bu?
Torba yoğurdundan keş olacak.
Torba yoğurdu sonra keş olacak.
Ha, suyunu süzülmesi için de çuvala koymuş. Bunlar da keşleri yapmış. Keşleri böyle suya bandırıyorlar. Yayık makinesinde. Bu da yağ. Tereyağı oluşmuş değil mi?
Evet.
Buna buz mu attınız şimdi?
Evet, soğusun diye.
Ha. Bak bundan tereyağı çıkartacağız biraz sonra inşallah. Aşure yapacağız. Düdüklüye koyduk beraber. Ne var başka çekebileceğim? Arkadaşım baksana bunlar böyle büyük tencereleri var. Keş yapmak için yoğurtlara mücadele. Zor ya. Bunlarla uğraşmak da.
Bak. Beni derdi nasip olmadı adama gelip çekmek.
Kim o?
Hüseyin Varlık.
He. Allah'ım bu kızın hayvan sevgisine bak.
Anlam genç idi, ne oldu öyle?
Kalp krizi.
Sen ne yapıyorsun kız kediyle orada?
Ben kedimi seviyorum aşkım.
Bir tane daha buzağı geliyor.
O benim bak nasıl kucaklıyor annesi, bak bak bak.
Allah'ım şunlara bak ya.
Canım yap yavrum annem. Annemin seni bana sarı nasıl tabak eline bırakmasın beni böyle tutar böyle tutar böyle tutar.
Bunlar hayvan içinde hayvan sevmekten bıkmamışlar. Hele. Kız şunu masaya koydu kız. Kız indir şunu. Ha? Gördün mü gördün mü? Ne yapıyordu?
Yavrum benim. İyi.
Bardakları deviriyordu.
Çok mu acıdın annesi?
Bir hoplayacak şimdi buraya.
Allah'ım maşallah. Köy hayatı işte. Hayvanları sevmekten bıkmamışlar maşallah
Ay ay ufaklar da geldi.
Yavrularım.
bunlara.
O da o.